Yatay geçiş türlerinden merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş nedir? Üniversiteye yerleştiğiniz yılın puanlarını kullanarak üniversite ve bölümünüzü değiştirmeye olanak sağlayan bir yatay geçiş türüdür. Ayrıca herhangi bir sınava, not ortalaması şartı yoktur. Devam devamsızlık şartı bulunmayan bir yatay geçiş türüdür. Başvurular bahar dönemi için Ocak ve Şubat aylarında, güz dönemi için de Temmuz, Ağustos aylarında yapılmaktadır. Şartları nedir peki? Şartı şu, en önemli şartımız şudur. Öğrencinin kayıt olduğu yıldaki merkezi yerleştirme puanı geçmek istediği programın yerleştiği yıldaki taban puanına eşit ya da yüksek olması durumunda başvuru yapabilir. İstediğiniz bölüme puanlarınız yettiği sürece başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Kontenjan olması gerekiyor. Kontenjan ne kadar oluyor? ÖSYS kılavuzunda bölümün kontenjanı ne kadardıysa onun %30'u kadar ilave oluyor. Diyelim bölümün kontenjanı 100'dü, 30 tane kontenjan ayrılıyor arkadaşlar. Diğer yatay geçiş türlerine göre kontenjanı daha yüksek bir geçiş türü bu. Ön lisans programlarından lisans programlarına, lisans programlarından da ön lisans programlarına bu yatay geçiş türüyle yatay geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğerlerinde bunu yapmak imkanı yoktur. Öğrenciliğiniz devam ettiği sürece yatay geçiş yapabilirsiniz. Mesela bu bahar döneminde 2018 yılında giriş yapmış bir arkadaşımızın yatay geçişini yapabildik. Dolayısıyla 2019, 20, 21, 22, 23, 24 yıllarındaki puanlarınızı kullanarak yatay geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. DGS ile yerleşen öğrencilerin sadece ilgili yıldaki dgs kılavuzunda öğrencinin ön lisans alanıyla tercih edebileceği lisans bölümlerine geçiş yapılabiliyor. Diğerlerine geçiş yapılamıyor arkadaşlar. Bu önemli. Diğer bir şey, ilk defa biliyorsunuz bu sene beden eğitimi öğretmenliği ile antrenörlük bölümleriyle ilgili merkezi bir yerleştirme yaptı ÖSYM özyes sınavıyla. Onların da taban puanı oluştu. Dolayısıyla onlara da merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer şartı nedir? Öğrenciler ek madde 1 ile yani MYP ile sadece bir defa yatay geçiş yapma hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir imkan daha var. Diyelim ki yatay geçiş yaptınız. Yeni geçtiğiniz üniversiteden memnun değilsiniz. Eski üniversiteye yerleştiğiniz eski üniversiteye bir sonraki başvuru döneminde başvurarak geri dönüş hakkınız bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili size bazı örnekler vereceğim. Geçen yıl yatay geçiş danışmanlığı yaptığım arkadaşlardan size somut örnekler arkadaşlar bunlar. Geçen yıl en az 50 tane arkadaşa bu konuda yardımcı olmuşumdur.
Galatasaray Üniversitesi İletişim Bölümünden Selçuk Üniversitesi Psikoloji Bölümüne geçiş kabul edilen öğrenci. Bakın farklı bölüm, yatay geçiş yapabiliyorsunuz. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği Bölümünden Kastamonu Üniversitesi Ebelik Bölümüne geçiş kabul edilen öğrenci. Bakın burada bir şey daha söylemek isterim size. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın son atama sayıları yayınlandı. Öğretmenliklerde çok düşük atama sayıları belirlendi. 15.000 ve 10.000. Dolayısıyla bununla ilgili gittiği bölümden memnun olmayan arkadaşlar, değiştirmek isteyen arkadaşlar, eğitim fakültesinden farklı fakültelere geçmek isteyen arkadaşlar, sağlık bölümlerine geçmek isteyen arkadaşlar bu yatay geçiş türünü değerlendirerek yatay geçiş yapabilir arkadaşlar. Örnekte de görüldüğü gibi. Hacettepe Üniversitesi Kimya Bölümünden İstanbul Üniversitesi Kimya Bölümüne geçiş kabul edilen öğrencimiz oldu. Bakın aynı bölüme geçiş yapabiliyor. Bu da farklı bir örnek. Açık Öğretim Fakültesinden örgün bölümlere geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Açıktan ve Uzaktan Öğretim Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik bölümünden Kocaeli Üniversitesi Makine bölümüne geçiş kabul edilen öğrencimiz oldu. ODTÜ'nün Kıbrıs yerleşkesinden bakın Türkiye'deki Ankara Medipol Üniversitesi'nde diş hekimliği bölümüne geçiş kabul edilen öğrencimiz oldu. Yani yks ile dgs ile özyes ile Kıbrıs'taki bir üniversiteye yerleştiniz. Türkiye'deki bir üniversite ile bu yatay geçiş türüyle geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir farklı örnek, bakın Kilis 7 Aralık Üniversitesi Meslek Yüksekokulu, yani ön lisans bölümü optisyenlik bölümünden Antalya Bilim Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümüne, hatta bu dönem daha bahar döneminde yatay geçişi kabul edilen arkadaşımız oldu. Bakın bu puan türlerinizi kullanarak yks, dgs, özyes puanlarınızı kullanarak bununla hem üniversitenizi hem bölümünüzü değiştirme imkanına sahipsiniz. Şayet bana yerleştiğiniz yılki puanlarınızı gönderirseniz Türkiye'deki hangi üniversite ve hangi bölümlere geçiş yapabileceksiniz, hangilerine puanınız tutuyor, bunların hepsini liste olarak gönderebilirim. Profesyonel olarak yatay geçiş danışmanlığı almak isterseniz, tekliflerim hakkında bilgi almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun, yolunuz açık olsun.